Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber almış olduğum oyma aletlerini göstereceğim ama ondan önce sizinle konuşmam gereken şeyler var. Öncelikle bayağıdır kanun videosu gelmedi. Eğer parça falan isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz. Burada iki tane küpümüz var. Bunlar ıhlamur ağacı. Çünkü daha yumuşak olduğu için oyma aletiyle daha iyi kesebiliyoruz. İki tane küp var. Ben bir tanesine başladım. Burada kağıdımız var. Yapıştırıyorsunuz küpe. Böyle mesela bu şekli çıkartıyoruz. Aynısı. Görüyorsunuz. Burada iki tane oyma aletimiz var. Görüyorsunuz. Bunlar Yontu Market'in ürünleri. Açıklamaya bırakacağım linkini. Alabilirsiniz oradan. Burada en son sürdüğümüz bittiğinde işiniz, mesela ben bunu bitirdiğimde en son bunu süreceğim. Bu cilalı gibi bir şey oluyor, parlayacak. Burada 3 çeşit zımparamız var. Kalın, orta, ince gibi. Görüyorsunuz. Burada eldivenlerimiz var, korumak amaçlı. O zaman arkadaşlar, eğer sormak istediğiniz aldığım oyma aletleriyle ilgili bir şey varsa lütfen yorumlara yazınız. Hemen yardımcı olmaya çalışırız.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda bunun bitmiş halini göstereceğim ve yakında yeni bir kanun videosu gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.